Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yorumlarınız için çok teşekkür ederim. İlginiz için çok teşekkür ederim. Harikasınız, süpersiniz. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteğiniz için teşekkür ederim şimdiden. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şöyle bir şey yapacağız. Aramıza yeni katılan arkadaşlar da olabilir. Videoyu yeni izleyenler de olabilir. Yeni denk gelmiş olanlar da olabilir. Onun için şöyle bir şey söyleyeceğim. Nadaraya-Watson ve Kaufman indikatörüyle birlikte kombine edilebilecek bir indikatör ve hangi indikatörlere pozisyon açacağız onları göreceğiz. Öyle bir sistem yapacağız bugün açıkçası. İndikatör kullanmış olduğumuz indikatörleri kullanacağız ve hangi coinlere girebileceğimizi göreceğiz. Bir önceki videolarda Nadaraya-Watson ve Kaufman indikatörün kombinasyonunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu video biraz kısa olabilir. Hızlı hızlı geçeceğim çünkü fazla oyalanmayacağım. Hangi coinlere pozisyon açacağımızı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen FX bölümüne geliyoruz. Bizim efsane coin'imiz Kaufman'ı ilk önce bir açıyoruz. Kaufman Moving Average. Bunu açtık arkadaşlar. Nadara yazıyoruz. Nadaraya-Watson Estimator. Bunu da açıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar Join Trends. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Evet, şu an indikatörler tamamen kombin edilmiş bir şekilde süper çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ben burada ekran görüntüsü alacağım. Hangi pozisyonlarda hangi coinlere gireceğimizi burada ekran görüntüsüyle belirleyeceğim. Ve aslında bu indikatörlerin ne kadar verimli çalıştığını görebilmeniz için veya ne kadar verimsiz çalıştığını da görebilmeniz için ben ekran görüntüsü alıp bir hafta sonra bu videonun karşılığını çekeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi biliyorsunuz Nadaraya-Watson veya aramıza yeni katılanlar için mevcut buradaki sinyaller aslında tetiklenen sinyaller. Yani tek seferde verilen bir sinyal değil. Mesela AVAX'tayım şu an. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. AVAX'ta örnek veriyorum. Mesela şu sinyal burada verilmiş ama aslında backtestlerini yaptığımız zaman bu sinyal tek seferde burada verilmemiştir arkadaşlar. Bakın izleyelim. Mesela şöyle gelelim. Bakın aslında orada kaç tane sinyal verildiğini göreceksiniz. Bakın şu an hop, AVAX'ta neden olmadı? Mesela Bitcoin açalım direkt. AVAX'ı boş verelim. Şimdi mesela burada bir SAS sinyali var değil mi arkadaşlar? Tam şurada bakın burada bir SAS sinyalimiz var. Şimdi bu SAS sinyali tek seferde mi gelişti yoksa 3-4 sefer arka arkaya mı verildi, onu izleyeceğiz. Backtest yapıyoruz şu an.
Evet, şu an devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane şu an sat sinyalimiz geldi. 7 hatta. 7 tane sat sinyalimiz geldi arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. İşte ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. Yorumlarda da bunu çok sık görüyorum. Herhalde konuyu aydınlatamadık. Belki benden dolayı kaynaklanan bir hatadır. Kusura bakmayın, hızlı geçiyorum biraz. Arkadaşlar normalde siz burada pozisyona girebilmeniz için ilk önce Nadaravasan'ı geriye doğru günlükte bir oynatıyoruz. Mesela kaç tane sinyal üretmiş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şurada 7 tane sinyal üretmiş ve en son sinyali de buraya koymuş. Yani en iyi pozisyona koymuş arkadaşlar. Dolayısıyla bu 7. sinyali ürettiğinde aslında pozisyon şuradaydı. Yani büyük düşüşü yakalanmadan önceki senaryodaydı. Dolayısıyla bu 7. sinyal üretildikten sonra büyük düşüş gerçekleşeceğinin bir kanıtı. Şimdi biz ne yapacağız? Şöyle bir şey yapacağız. Tabii ben bu sinyalleri açıkçası biliyorum. Yani nerede nasıl sinyaller verildiğini, nereden kesişimlerde alınacağını bildiğim için hemen hızlı bir şekilde 4 saatliğe geliyoruz. Bakın benim yapmış olduğum analizlerde mesela şimdi hemen şuradan AVAX'a tıklıyorum. Evet. Arkadaşlar Nadaravasan Kaufman indikatörünü yukarı doğru kesiyor. Bu bir. İkincisi de burada buy sinyalimiz var. Görüyorsunuz. Johnny's Trends indikatörü ise buy sinyali yakıyor. Okey. Burada anlaştık değil mi? Evet. Şimdi hemen şöyle bir şey yapalım. Fazla da lafı uzatmadan. İlk indikatörümüzü AVAX olarak, pardon, ilk coin'imizi AVAX olarak seçtik. Pozisyon burada. Kaydediyoruz. Masaüstü. Hemen şurada benim ekran görüntülerimi koyduğum bir yer var. Evet. Ekran görüntüsü AVAX diye yazıyoruz. AVAX kaydettik mi? Olay bitti. Hemen devam ediyoruz. Bakalım. Evet, şu an mesela OMG'de de yukarı doğru bir kesinti gerçekleşmiş. Hemen bunu alıyoruz. OMG olarak kaydediyoruz. Hızlı hızlı geçiyoruz arkadaşlar. Aynen IOTA da kesişme gerçekleşmiş. 4 saatlik periyotlara bakıyoruz arkadaşlar. IOTA ve o da tamam.
Bal'da kesişme gerçekleşmiş arkadaşlar. Hemen bal'da kaydediyoruz. Bakın hem kesişme gerçekleşmiş ve testini yapmış. Buy sinyali yakmış. Yani şu an süper bir çıkış trendinde. ANKR kesişti, kesişecek arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ben ANKR'yi de baz alıyorum. Evet, şu an ANKR'yi de alalım. Hızlı hızlı ilerleyelim arkadaşlar. O sol süper. Bunların hepsi long pozisyonu için alınanlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hızlı hızlı geçiyorum. Ben biraz daha hızlı hızlı geçeyim. Hatta videoyu hızlı hızlı sarabilirim. Mesela şu an AV'de kesişim gerçekleşmemiş. Mesela Atom'da daha kesişim gerçekleşmemiş ama muhtemelen %90 gerçekleşecek. Neden? Birinci denemesi Kaufman indikatörü kıramamış. İkinci denemesi Kaufman indikatörünün üstüne kıramamış. Üçüncü denemesi. Dördüncü denemede %90 kıracak arkadaşlar. Ben bunu da alıyorum. Hatta şurada bakın, burada bir kırılım görüyorum şu an yani. O muhtemel senaryo. Hemen bunu da alalım arkadaşlar. Bir hafta sonra bunları teyit edeceğiz sizlerle. Hangileri verimli olmuş, gerçekten para kazandırmış mı bize? Onları göreceğiz. Evet. Hemen CZ'yi geçtim. ENZ'yi geçtim. Aslında kırılım gelebilir. 1, 2, 3, 4 tane yukarı doğru Kaufman indikatörünü resmen kırmaya çalışmış direnç seviyesini ama kıramamış ama gelebilir. Mesela Matic. Matic şu an çok güzel bir şekilde. Hemen bunu da alalım. Kaydedelim. Matic. Tezos'u geç. Komp'u geç. O süper. STX. Evet. STX'in durumu da çok iyi. Hemen bunları alalım. STX kaydedelim. Link geç. Bakın gördünüz bakın. Normalde al sinyali yakmış ama sonra sata dönmüş. Evet. Litecoin'i geçelim. SNX'i geçelim. <clears throat> Ethereum şu an için geçelim. RVN'yi geçelim. Neo'yu geçelim.
Bakın şöyle göstereyim. Adada mesela tam Kaufman Moving indikatörünün oradaki direnç seviyesinden satış yemiş. Bakın 1, 1, 2, 3. Hani sizlere söylüyorum, bahsediyorum. Kaufman Moving indikatörünü yukarı kırıp ve gün kapatılırsa bu bir alım sinyalidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bildiğiniz şansınızı deneyebilirsiniz. Kaufman Moving indikatörüne geldi mi seviye. Burada bir satış yeme riski de var. Kırıp yukarı çıkma da riski var. Ama siz bunu short pozisyonu açıp şansınızı deneyebilirsiniz açıkçası. Hemen şöyle devam edelim. Bakın satış yemiş burada. Aşağı doğru Doge'de bir hareketlilik başlıyor. Mesela burada aslında Dash'ta henüz bir sinyal yok. Aşağı doğru bir sinyal. Mana'da da öyle. Bitcoin'de de öyle. Ripple'da geçtik. Bakın henüz daha buradaki satış sinyali hala devam ediyor arkadaşlar. Uni'de hala devam ediyor. Fil bakalım. Yani daha buy sinyalimiz gelmemiş. Yani Johnson's Trend indikatörümüzün buy sinyali henüz daha çıkmamış. Satış yemiş. Bakın burada satış sinyali gelmiş. Sell vermiş EGL'de. Evet. Şimdi mesela AR'ye bakalım. Hemen AR'yi de kaydedelim arkadaşlar. AR de çok güzel konumda. Tamam. Bu kadar yeter herhalde. Bu kadar yeter diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sizlerle bugün böyle bir video yapmak istedim. Şimdi gördüğünüz gibi tüm yapmış olduğumuz hemen. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi tüm kaç tane 4, 8, 10 tane kripto parasını aldık. Burada resimlerini çektik değil mi arkadaşlar? Bir hafta sonra tekrar sizlerle bunları konuşacağız. Bakalım gerçekten indikatör burada aslında kesişim yapıp retest yaptıktan sonra yukarı çıkmış mı? Pozisyon yoksa aşağı düşmüş mü? İndikatör nasıl çalışıyor bunları göreceğiz arkadaşlar. Ben ne demiştim size? Yukarı doğru keserse, mesela yukarı doğru keserse Nadaraya-Watson Kaufman'ı bir alım sinyalidir. Bakın burada mesela Matic'te yukarı doğru kesmiş. Burada yukarı doğru kesmiş. Buy sinyalini yakmış. Dönmüş. Retestini yapıyor ve tamamen Nadaraya-Watson'da mesela şu an destek yapmış. Desteğini tutunmuş arkadaşlar. Buradan sonra zaten yukarı doğru bir hamle ben bekliyorum. Bir 2.3 dolara kadar bir hamle bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar açıkçası. Yani Nadarara-Watson, Kaufman Moving ve Jones Trends indikatörlerinin kombinasyonuyla ileri pozisyonlarda yaklaşık bir 3-4 günlük pozisyonlarda bir long pozisyonu girdik varsayıyorum. Yani şu an öyle varsayıyorum. Ortalama bir 4-5 gün sonra arkadaşlar pozisyonlarımızın ne durumda olduğunu tekrar video çekerek arkadaşlar göreceğiz. Evet, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.